الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
Burada bizim için önemli olan şey milletimizin 85 milyonun en önemli konu birlik ve beraberliği. Cumhur İttifakı çok değerli, çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli birlikte yaptıkları çalışmaları desteklemek hepimizin boynunun borcu. Cidden, gerçekten 2500 yıllık Büyük Türk Hakanlığı arasında İslam'la şereflenen milletimiz Cumhuriyeti kurmak suretiyle bu medeniyet yolunda ilerlemeye devam ediyor. Gideceğimiz yollar var, alacağımız mesafeler var. Bunun için de birlik, beraberlik şart, istikrar şart. Bunun üzerinde durmamız lazım. Biz sadece kendimiz için çalışmıyoruz. Sadece Türkiye için çalışmıyoruz. Aynı zamanda Kıbrıs başta olmak üzere dost ve kardeşlerimiz var. Libya, Azerbaycan, dost ve kardeşlerimizin de haklı davalarını bugüne kadar destekledik, desteklemeye devam edeceğiz. Bunu yaparken silahlı kuvvetlerimiz her zamankinden daha önemli hale geldi. Silahlı kuvvetlerimizin de kendisine verilen görevleri yapabilmesi için olmazsa olmaz savunma sanayi. Sizin işiniz. Bu konuda Türkiye sizlerin de yakından takip ettiği gibi büyük mesafeler kat etti. Şu anda Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür silahlı kuvvetlerimizin ihtiyacının %80'ini yerli ve milli olarak karşılayabilir hale geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki hassasiyeti, liderliği, desteği gerçekten çok önemli. Hepinizin gördüğü, hepinizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük ve güçlü olmak için gece gündüz demeden çalışıyor. İnşallah 85 milyon birlik ve beraberlik içinde bu gayretlerimizi devam ettireceğiz. Bir tarafta ülkemizin bekasını, güvenliğini sağlarken diğer tarafta da halkımızın, milletimizin 85 milyonun hiçbir ayrım yapmaksızın rahat, huzur ve refah içinde yaşaması için çalışıyoruz. Bunu yaparken paçalarımızdan çekenler var. Bizi engellemeye çalışanlar var. Bunlara karşı da mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunların en başında gelen teröristler. Adı ne olursa olsun PKK, YPG, DAEŞ, FETÖ. Bunlar bizleri engellemek için çok çabaladılar. Fakat başaramadılar, başaramayacaklar. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Eninde sonunda inşallah bunlar kazdıkları çukurlara gömüldüler, gömülecekler ve bu 40 yıldan beri asil milletimizin başına bela olan bu terör belasından milletimizi kurtaracağız. Bu birliğimizi sürdürdüğümüz sürece ve sizlerin sevgisi, güveni ve duası olduğu sürece Allah'ın izniyle yenemeyeceğimiz güçlük, aşamayacağımız engel, yapamayacağımız görev yok. Bundan emin olun.
Ve bu duygularla, bu düşüncelerle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Başta Balıkesir'imiz olmak üzere inşallah diğer taraftan da bütün TÜRKİYE olarak, ülke olarak büyük ve güçlü TÜRKİYE olma yolunda yürüyerek değil, koşarak ilerleme devam edeceğiz. Bu memleket bizim, bu tarih bizim, bu bayrak bizim ve dolayısıyla birliğimizi, beraberliğimizi en üst düzeyde sürdürmek suretiyle bütün engelleri aşacağız.